Hiç o konularda bakın hiç benim bir şeyim yok. Kendi etti, kendi buldu. Benim onun küs olduğundan haberim bile yoktu bayılana kadar. Yemin ediyorum size. Çünkü o gün gündüz biz ben arkadaşlarımla, oyuncularımla otururken geldi filan böyle. Artistlik yaptı filan böyle. Gitti filan. Sonra bir yerde karşılaştık. İyi misin filan dedim. Elini uzattım böyle kaçtı. Ve 16 sene ben ki bir şeyini orada bir kısmını anlattım. Anlatmadığım korkunç şeyler var. 16 sene tek kelime etmedim ben. Sen niye kaşınıyorsun şey diye bir kitap çıkarıp Doğan, neydi o Doğan Kitabevi'nin kurnazlarının medya bilmem nelerinin şeyine dolduruşuna gelip benimle niye uğraşıyorsun? Beni bu ülkede belki yani muhtemelen en iyi tanıyan insanlardan biri. Adamın aklını alırım yani. Benim hiçbir suçum yok. Ondan sonra da o konuda yine kapattım. Bak yine kapattım. Neden? Çünkü bu ülkede hiçbir şey tartışılmıyor çünkü. Bu ülke böyle bir şey. Ya ortada bir şey var. Çıkmışım tak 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 söylemişim. Herkes yok Nuri Bilge ile küsmüş bilmem ne bilmem ne. Eğlence işte basına da hakaret ettim. Hepsine de hakaret ettim. Demin de söyleyecektim hani benim için arkadaşın çok basit bir tanımı var. İdari anlamda arkadaşlar. Yoksa hani genel anlamda, sosyal anlamda herkes arkadaşım. Ama özel arkadaşım aç kaldığım zaman utana sıkıldı olsa ya bir hani ekmek parasına ihtiyacım var, sana şu gün vereceğim diyebileceğim insandır. Bir defa ona hiçbir zaman böyle bir şey hissetmedim. Ya inanın o dönemde öyle bir şey olsaydı asla şey yapmazdım. Bütün bu olanlardan sonra da benim için zaten hani değeri şuydu. Onu da söyleyeyim size. Çok akıllı, çok zeki, çok çalışkan. Yani şimdi herkes çat çurt konuşuyor. İşte Zeki'den araklamış, ondan bilmem, Ahmet Uluçay'dan bilmem ne yapmış falan. Yani ülkede herkes hırsızlık yapıyor. Ama hiçbiri Nuri Bilge gibi olamıyor yani herif. Yani bir Oscar kaldı değil mi almadığı? <laughs> Muhtemelen onu da alır bu şeyde. Çok çalışıyor, çok ediyor. Demek ki böyle ama bütün bunların benim için nasıl bir değeri var? Hiçbir değeri yok.
Ya inanın işte İklimlerdir en son Antalya'da o seneki filmi, onu izlemiştim. Bir kere merak bile edip de bakmadım. Hiçbir filmine ve bir sahnesine bile. Bazen önüme çıkıyor da işte öyle bu ne ya falan derken izlemiş oluyorum. Hepsi bu. O yüzden öyle bir şeyim yok benim. O işler bitti. Bazıları benden başarılı olabilir. Altın palmiye alabilir. Altın ayı alabilir. Ama ben olamazlar. Ben var ya ben.